Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen gözde çiftlerinden birisi olan Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu çiftinden montajlı kareler geldi. İşte ikilinin bu karelerini ben çok beğendim arkadaşlar ve sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler dilerim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.